Arkadaşlar, bugün Bulgaristan Albena plajındayız ve biraz hava oynadık ama hava biraz rüzgarlı olduğu için tam oynayamayacağız.
Ama sizin için oynamaya çalışacağız.
Yüzmeyi sevmiyor musunuz?
Çok severiz, Sadece biraz spor olsun diye voleybol oynayalım.
Çok fazla seviyoruz. Evet. Dedik. Ama tam maalesef voleybol Evet.
Biraz rüzgar var, evet.
Rüzgar var. Gördüğünüz denizde bayağı dalga var. O zaman şimdi sizinle beraber biraz başlayalım oynamaya. Ben birazcık. Woohoo! Arkadaşlar bir şey demeyin.
Abone olup
Like atmayı, yorum yazmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. O zaman bay bay. Biz topu yakalayalım. Biraz eğlenceli oldu, biraz maceralı oldu bu video. O zaman görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.
Bu video burada sona eriyor.